Önce açıklama yapıyor, izleyelim.
Siyasi, askeri ilişkileri değerlendirme fırsatımız olacak. Bunun yanında da yine Paris'ten Lyon'a geçip Lyon'da biliyorsunuz yoğun bir Türk vatandaşları orada yaşıyor ve Fransa'da bugün 600 bini aşkın Türk var. Bunların bizdeki kayıtlara göre 300 bini aynı zamanda çifte vatandaştır. Fransa aynı zamanda vatandaşı. Son dönemlerde de ciddi manada Fransa'nın yerel siyasetinde vatandaşlarımız aktif olmaya başladılar. 170'e yakın belediye meclislerinde şu anda görev alan vatandaşımız var. Temennim odur ki kısa zaman içerisinde Fransa'nın federal yapısı içerisinde de vatandaşlarımız Almanya'da olduğu gibi yer almaya başlarlar. Ve Lyon'da çok daha büyük bir kapalı spor salonunda, arkadaşlarımızın ifadesine göre 20 bin kişilik bir kapalı spor salonunda orada vatandaşlarımıza hitap edeceğiz. Onlarla da yaptığımız hasbihal öncesinde yine oradaki STK'larla da bir araya gelme fırsatım olacak. Ve cumartesi akşam geç saatlerde ülkeme dönmüş olacağım. Benimle beraber bu seyahatte bulunan arkadaşlarımı da sizlere özellikle ifade edeyim. Bakan arkadaşlarımdan Başbakan Yardımcısı Emrullah İşler Bey, Avrupa Birliği Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu Bey, Gençlik Spor Bakanımız Çağatay Kılıç Bey, Milli Savunma Bakanımız İsmet Yılmaz Bey, Grup Başkan Vekilimiz Ahmet Aydın Bey, Genel Başkan Yardımcımız Yasin Aktay Bey, İstanbul Milletvekillerimiz Egemen Bağış ve Mustafa Ataş Beyler, bunun yanında Avusturya Dostluk Grubu Başkanı Tekirdağ Milletvekili Tevfik Ziyaettin Akbulut, Fransa Dostluk Grubu Başkanı Şanlıurfa Milletvekili Kasım Gülpınar, İstanbul Milletvekilimiz Metin Külünk Beyler de benimle bu seyahatte birlikte olacaklar. Bunun yanında yine aynı zamanda İzmir Milletvekilimiz ve şu anda danışmanım olan Binali Yıldırım Bey de benimle birlikte olacaklar. Çok teşekkür